Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım günleriniz güzel geçiyordur, keyiflisinizdir. Bugün sizlerle tekrar bir aklındaki kişi hakkında ne düşünüyor, gündeminde neler oluyor, hayatında şu anda neler oluyor bir güncellemek istedim açılımı. Çünkü son açılımda da zaten bundan bahsetmiştim. Belli aralıklarla mümkün olduğunca ben de uyguma müsait olduğum takdirde bunları güncelleyeceğimi söylemiştim. Çünkü zaten sürekli enerjiler, duruşlar, pozisyonlar değişiyor biliyorsunuz ki. O yüzden de o anda karşınızdaki kişinin ruh hali ne, kafa yapısı, düşünce yapısı ne, yani bunları gördüğünüzde, bildiğinizde, dinlediğinizde ona göre pozisyon almanız, ona göre bir şeyler düşünmeniz sizin için çok daha fazla kolaylaşacak olabilir. Tabii ki elimden geldiğince yani burada bir takım bilgileri sizlere vermeye çalışıyorum. Gene hepimiz için faydalı olmasını dilediğim bir açılım olacak. Her açılım zaten bizi farklı yönlere götürüyor. Her açılımda farklı bir hikaye, farklı bir durumla karşılaşıyoruz. Bakalım bu açılımda kolektif bizi nelere götürecek, hangi bilgiler elde edeceğiz. Hep beraber sizlerle göreceğiz zaten. Bu arada bu videonun altına konu başlıkları vesaire de yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle yazdığınız konular biraz daha genel içerikli, yani kolektifi, daha doğrusu YouTube'daki izleyici kitlesini de kapsayacak, çok fazla sizin şahsınıza olmayan daha genel başlıklı tavsiyeler verirseniz benim için çok daha kolay olur. Hem çekmiş de olurum, benim için de değişiklik olmuş olur. Şimdi bakalım. Öncelikle şu sıralarda sizinle alakalı ne düşünüyor? Ona bir bakalım. İlk kartımız bir mahkeme kartı. Şimdi bir büyük arkana ile açılış yaptık. Şimdi öncelikle bu kişinin size gösterdiği konularla alakalı veya sizden fikir birliği alması gereken ama almamış da olabilir. Size danışması gereken, fikir birliği alması gereken, çünkü ilişkinizin muhtemelen görünür kısmıyla alakalı bir takım durumlar buna. Yani hani sevmek, düşünmek, hayal etmek gibi soyut alanlarınızla alakalı değil. İlişkinizi nasıl yürüteceğiniz olabilir, nasıl iletişim kuracağınız olabilir, kurduğunuz iletişim şekli, işte görüşmeniz, yani reel hayatta yaşayacağınız şeylerle alakalı bir takım hesaplaşmalar sanki bu kişinin şu an düşüncelerinde. Bu konularda kendini yargılıyor, kendini sorguluyor, kendini düşüncelerini bir ele almış olabilir karşı taraf. Eğer yakın zamanda böyle bir gündeminiz olduysa ya da zaten aranızdaki sıkıntı ilişkinizin veya iletişiminizin somut tarafındaysa, işte görüşme şekilleriniz bir anlaşamıyor olabilirsiniz. Siz daha çok görüşmek istiyorsunuzdur. Karşı taraf bu talebi karşılayamıyor olabilir. Ya da işte mesajlar, aramalar çok seyrektir, düzensizdir. Bir şekilde bir anlaşmazlığınız varsa ve bu gündeme gelmişse burada bu kişi, yani arkadaki kişi bu konuyu bir ele almış olabilir. Bu konuda hani acaba karşındaki kişi doğru söylüyor mu? İşte ben bu konularda ne kadar doğruyum? Belki kendi fikrini benimsiyor, belki benimsemiyor. Şu an bunu bilmiyorum, bunun bilgisine hakim değilim ama böyle bir gündemi olduğu gözüküyor şu an düşüncelerinde.
Şimdi burada bir direkt sizin onun üstünde biraz baskın olduğunuz var aslında. Ve karşı taraf ona çok baskın geldiğinizi, bir şeyleri dikte ettiğinizi düşünüyor olabilir. Şimdi burada birinci ihtimal siz gerçekten baskın bir karakter olabilirsiniz. Ama bu çok düşük bir ihtimal. Çünkü benim genelde özel açılımlarda, danışmanlıklarda vesaire gördüğüm şey kadının tam tersi çok daha pasif, çok daha erkeğin şartlarına, kurallarına uyma eğilimi gösterdiği durumlarda erkeğin kendini bu şekilde baskı altında hissetmesi oluyor. Yani bu çok daha sık karşılaştığım bir senaryo oluyor genelde. Hatta burada kadın tarafı hiç böyle bir durum göstermemesine rağmen erkeğin bu kadar kendini böyle sanki kadın ona bir şey dikte etmeye çalışıyormuş gibi, onu kontrol altına almaya çalışıyormuş gibi algılayıp ondan kaçınması, uzak durması, çok daha sert tavırlar göstermesini kadın cephesi biraz daha anlamsız da bulabiliyor. Ama burada şu var arkadaşlar, eğer siz karşı tarafa gerçekten bir baskı uygulamadığınızı düşünüyorsanız, zaten benim karakterim de böyle değil. Yani belki de daha duran, daha pasif bir karakteriniz var kendi kişilik yapınız olarak. Bundan eminseniz karşı tarafta kendini bu şekilde baskı altında hissediyorsa, onun üzerinde sanki bir şeyler dikte ediyormuşsunuz gibi bir psikolojiye giriyorsa muhtemelen bu kendi içinde bir ezilme psikolojisinden kaynaklı olabilir. Yani karşı taraf aslında sizi haklı buluyordur. Bir takım şeyleri yerine getiremiyordur ve getirmeye de yanaşmıyordur. Aslında sizi haklı bulduğu için bundan kaçınmak adına sanki siz onun üzerine bir baskı kuruyormuşsunuz gibi tavırlar sergileyip çok daha sert çıkışlar yapabilir. Burada böyle bir psikoloji de bana yansıyor açıkçası şu anda. Hani mesela görüşmek istiyorsunuz. Zaten ayda yılda bir görüşüyorsunuz diyelim ki. Görüşmek istiyorsunuz. Sanki siz çok ısrar ediyormuşsunuz gibi bir konuma, bir pozisyona düşüyorsunuz. Halbuki hiç öyle yapmamanıza rağmen. Mesela şu an örnek veriyorum. Siz bu örneği genişletebilirsiniz tabii ki. Şimdi karşı tarafın gündeminde bir aile mutlu olma, evinde mutlu olma ya da işte içinde bulunduğu ilişkin içerisinde mutlu olma, sakin, ılımlı, huzurla alakalı bir takım düşünceleri de var. Bu konuyla alakalı yeni bir sayfa açmak istiyor, birinden yardım almak istiyor, yeni bir şeyler düşünüyor olabilir. Çünkü direkt bir Kılıç Prens'te bir zihin grubundan, hava grubundan bir kartımız geldi zaten. Yeni bir sayfa açmayı düşünüyor olabilir. Dediğim gibi burada zaten biraz kendini sorgulayan bir kişi var. Ve bu sorgulamaların sonucunda da belki huzurlu olmak adına ben de bir şeyler yapmalıyım. Bu yeni sayfa açmak, yeni düşünce, yeni fikir, farklı bir bakış açısından bakmak, kendi sınırlı kalıpların içerisinden çıkmakla alakalı bir yeni teması da olabilir. Ama karşı taraf aslında huzurlu olmak istiyor. Sizinle alakalı belki huzuru bulduğu yer siz olabilirsiniz. Şimdi bu aile kartı, yani bir kupa onlusu geliyorsa belki de zaten kendini huzurlu hissettiği, ilişki içerisinde hissettiği, yuvada veya evinde gibi hissettiği yer sizsinizdir. Yani sizinle alakalı düşünceleri budur. O yüzden de sizinle tekrardan yeni bir sayfa açmak istiyordur. Bir şeyler için tekrardan mücadele etmek istiyordur. Kendi içinde de bir takım şeyleri ben mi haklıyım, acaba o mu haklı? Hani kendini de sorguluyordur. Belki de gerçekten söylediklerine doğrudur gibi bir takım düşüncelere hakim olabilir karşı taraf. Bakın gene bir aynı çatı altında, aynı ilişki içerisinde olmak. Tabii ki bu düğün, dernek organizasyonları da içeren bir kart, değnek dörtlüsü ama Ya birleşmeyi, bir şekilde anlaşmayı, bir şekilde mutluluğu, düzeni, istikrarı gösteren temalar var burada. Bir şeyler için emek vermek istiyor olabilir. Araba kartıyla bir yönünü belirlemek istiyor olabilir arkadaşlar bu kişi. Belki düzensiz, istikrarsızsa zaten sıkıntı yaşadığınız konu dediğim gibi buysa, ilişkinizde bir belirsizlik varsa karşı taraf artık son çıkan araba kartıyla yani ben bir şeyleri artık yoluma koymalıyım, ne istediğimi bilmeliyim. Hani özgüvenli olmak, net olmak, kararlı olmak, yolun belli olması, ne istediğini biliyor olmak ve karşı tarafa da bu enerjileri göndermek. Ki araba kartı zaten bu konuda kaynaklarında var der bize aynı zamanda. Yani eğer bir şey yapmak istiyorsan, bir yol seçmek istiyorsan, bir şeyleri düzene koymak istiyorsan, eğer hedefin net ve belliyse, yolda tekse zaten bu imkanlar da var, bu kabiliyet de var diyen bir kart bizim için. Bakalım diğer destemizden de şuraya bir kart daha seçelim. Evet, yani kendini aslında biraz iyileştirmek istiyor arkadaşlar. Kendinden çok memnun değil bu kişi. Ciddi anlamda ben kendini aslında çaktırmadan sorguladığını hissediyorum. Evet, kendini bir koruma psikolojisinin içerisine almış ama gerçekten de kendi içinde bir şeyleri muhakeme ediyor. Bakın bilgi kartı da geldi zaten bir dönüş kartıyla beraber. Bir şeylerin farkına varıp size bir geri dönüş yapabilir. Mesela sert tavırlarından yumuşağa doğru bir dönüş yapabilir. Hani bir takım kırılmalar yaşayabilir. Bu kişi biraz biraz böyle yumuşamaya başlayacağı evreler de olabilir açıkçası. Ama bana birazcık olumlu işaretler verdi şu an çıkan kartlarıyla. Tabii ki bunu çok fazla ben dışarıya yansıttığını açıkçası düşünmüyorum. Ama hani bir insan ne kadar böyle egolu bile dursa, çok egolu bir insan olduğunu düşünelim. İşte her şeye karşı çıktığını, kendini toz kondurmadığını düşünelim. Böyle olduğunu farz edelim. Böyle bile olsa karşı taraftan, yani dışarıdan, dıştaki insanlardan size sürekli bir şey söyleniyorsa, hani sen bunu böyle yapıyorsun gibi. Bir gün düşünmezsin, iki gün düşünmezsin, üçüncü gün ya gerçekten acaba böyle mi yapıyorum diye kendi içinde düşünmeye başlarsın aslında. Hani bunu egondan ötürü belli edersin, etmezsin ayrı konu. Ama ben şu an karşı tarafın biraz böyle bir durum içerisinde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakalım sizinle alakalı ilintili düşünceleri neler? Sizin şu an nasıl olduğunuzu düşünüyor. Siz zaten alıcılık kartı beraber çok fazla böyle bir şeyler karşı tarafa yansıtmıyorsunuz anladığım kadarıyla. Ya da artık gerçekten bir hareketsizliğe geçtiniz. Karşı taraf bir şey yaparsa belki yaparım diyorsunuz, yapmazsa ben de yapmam diyorsunuz. Çok böyle aman aman hareketli olduğunuz, çok böyle karşı tarafa hamlelerde bulunduğunuz bir dönemde değilsiniz gibi gözüküyor açıkçası. Belki de karşı taraftan bir şeyler beklediğinizi düşünüyor şu anda. Yani sizinle ilgili düşüncelerini sorduk çünkü.
Bir bekleyişte olduğunuzu düşünüyor olabilir. Olgunluk kartıyla gerçekten de artık karşı tarafın bir şeyleri halletmesini bekliyor gibisiniz. Yani olgunluk kartı gene bana aynı şeye çağrıştırdı. Yani bir şeyleri düzeltmesini, bu artık kendi tavrını düzeltmesi olabilir, ilişkiyi düzeltmek olabilir. Ama hani bir şeyler yap artık veya bir şeyleri düzelt artık veya bir sen kendine toparla artık belki de diyorsunuz karşı tarafa da böyle bir imaj, böyle bir enerji gönderiyorsunuz. Biraz daha özgür, biraz daha bağımsız buluyor olabilirsiniz. Son zamanlarda böyle çok fazla, nasıl söyleyeyim, dik başlı demeyeceğim bunu ama hani mesela daha önce sizi ikna ettiği şeylerde konular artık sizi ikna edemez hale gelmiş olabilir kişi. Yani siz artık bir takım şeylerden bunalmış, sıkılmış olabilirsiniz. Yani hani hep böyle söyleniyor ama işte olmuyor gibi. Biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, tepki veren tavırlarınız, halleriniz olabilir. Çok sakin kalmıyor olabilirsiniz her konuda. Ya da mesela bazen size bir açıklama yapardı, bir bahane üretir. Siz buna sesini çıkartmazken şu an sesinizi çıkartıyor veya bu bahanelerine tepki veriyor olabilirsiniz. Ama sizin de artık gerçekten bir şeyler beklediğinizi düşünüyor. Yani hayatının, belki kendi hayatınızı erteleyecek pozisyona geldi kimileriniz, bazı dış enerjiler. O yüzden de bir yolunuzun belli olmasını istiyorsunuz ve ciddi anlamda bir şeylere ihtiyacınız var. Yani karşı taraf sizin sadece gerçek, eli tutulur, düzgün bir şeylere ihtiyacınız olduğunu düşünüyor ve başarı kartıyla beraber bence artık ufak tefek veya işte derme çatma, saçma sapan, düzensiz şeylerin sizi tatmin etmeyeceğini düşünüyor karşı taraf ya da bunun bilincinde. Hatta başarı kartıyla biraz kendi hayatınızda, bireysel hayatınızda yaptığınız bir takım işler, kendi hayatınızla ilgilenmeniz, belki sizin iyiye gittiğinizi düşünüyor, güzel işler yaptığınızı düşünüyor, bir takım işlerle ilgilenenler varsa. Şimdi duygusal dünyasına bir bakacağız. Duygusal dünyasında evet bir istikrar istiyor, tıpkı yukarıda çıkan mutlu aile yani kupa onlusu kartı gibi. Güzel duygular yaşamak istiyor. Sevmek, sevmek, merhamet, alçak gönüllülük, yani hissiyatla yaşamak istediği şeyler bunlar ama biraz fazlasını isteyen bir kişi olabilir bu kişi ya da nasıl söyleyeyim? Mesela bir şeyleri aynı anda istiyor olabilir. Evet ben huzuru, sakinliği, dengeyi istiyorum derken bu ortamı bozacak başka bir şey de istiyor olabilir. Yani biraz istekleri birbirleriyle çelişiyor olabilir bu kişinin şu anda. Ama mutlu olmak istiyorum diyor. Duygusal olarak şu an zaten sana karşı yakınım ama biraz kendimi kontrol ediyorum açıkçası. Biraz daha kendi iç muhakememi yaptığım bir dönemdeyim. Ama aramızda gizli bir şeyler ya da özel bir şeyler olduğunu farkındayım ve sana karşı kendimi şu an aslında yakın hissediyorum. Ama bir endişe de var arkadaşlar. Bu endişe biraz böyle duygusallıktan ötürü. Hani biraz böyle çünkü kendini sorgularken bir takım şeyleri gözden geçirirken duygusallık, aynı anda da duygusal olmak, aynı anda da işte atıyorum sizi özlemesi, size yakın hissetmesi kendini, biraz bunların hepsini birden kontrol etmeye çalışması kişide birazcık endişe yaratıyor olabilir açıkçası.
Gündemde sizi etkileyen herhangi bir takım durumlar var mı diye bir bakalım. Şu anda sizin iletişiminiz, yani görüşmeniz olabilir, iletişim kurmanız olabilir. Herhangi bir şey var mı diye bir bakalım. Evet. Şimdi bu kısmı hepiniz uymayabilir arkadaşlar. Şimdi aranızda evli olanlar var, evli olmayanlar var, engelli olanlar var, olmayanlar var. Hani henüz ilişkisi bile olmayanlar var mesela. O yüzden burada uymuyorsa buraya geçebilirsiniz veya kendinizce yorumlayabilirsiniz. Bir çocuk gündemi. Mesela direkt dedim, mesela evli olan partnerleri olanlar da olacak çünkü. Ama bu hepinize uymayacak. Şimdi arkadaşlar bir kere evli, karşı tarafın evli bir durumu varsa çocuk gündemi var şu an aranızda engel olarak. Yani bu çocuk gündeminden ötürü uzak durumu olabilir. Çocuk gündemi zaten nasıl söyleyeyim? Şimdi karşıdaki kişinin zaten çocuğu vardır. Bu şimdi yeni çıkmamıştır zaten ama şu anda hala etken mi diye sorduğumda çıkıyorsa bu kart demek ki şu anda da bir etken bir durum olduğunu gösterebilir. Sanki karşı taraf hayatında belli bir noktada belli bir konum elde etmiş bir takım eril enerjiler içinse ve bu elde ettiği konumdan düşmek istemiyor olabilir. Kendini bir bitirişe getirmek istemiyor, elde ettiklerini kaybetmek istemiyor olabilir. Kimilerinde bir bekleyeni var. Yani ondan bir şeyler bekleyen, beklentisi olan bir takım insanlar var hayatında. Ve onun gerçekten çalışması, çabalaması gerekiyor. Kendine bir yol bulması gerekiyor ama kendi istediği yolla hayatını çizdiği yol aynı olmayabilir. Ama bu kişi de biraz böyle nasıl söyleyeyim, hayatsal imkansızlıklardan ziyade biraz böyle kendi egosundan, kendi isteklerinden vazgeçememek var. Yani kendi elinde bulunduğu imkanları bırakmak istememek var açıkçası. Şu anda en büyük engel bu gibi gözüküyor arkadaşlar. Aranızdaki enerjiye bir bakalım. Evet, şimdi karşı taraf sizinle bir zaman geçirmek istiyor. Bir güzel zaman geçirmek istiyor. Hoş vakit geçirmek istiyor olabilir. Aslında kalben birbirinize şans vermekten burada yanasınız. Çünkü bir şekilde ya bu sevgiye güveniyorsunuz ya karşı taraf size güveniyor ya siz karşı tarafa güveniyorsunuz. Burada güvenden kastım aranızdaki bağa güveniyor. Kopmayan bir şeye güveniyor olabilirsiniz. İlla karşı tarafın şahsına güvenmeniz gerekmez. Bunu geniş de alabilirsiniz bu noktada. Ama iki tarafın da şifalandırması gereken bir takım sıkıntılar var. Ailesel bir takım sorunlar kartı gelmiş çünkü ve bir zamanlama var burada bakın. Şimdi hem aile sorunlarını şifalandırın, hem melekler doğru zamanı bekliyor, hem de önce kendini sev kartı bize neyi çağrıştırabilir?
Öteden beri getirdiğiniz aslında sıkıntıları birazcık çağrıştırır. Şimdi bunları ikinize ortak açtım. Bu siz de olabilirsiniz. Zaten sizde olup olmadığını siz kendiniz bilebileceğiniz için karşı taraf için de alabilirsiniz yeri geldiğinde. Ama kesinlikle öteden bile gelen bir takım sorunlar var. Aile içinde bir takım konumlandırmalar, işte anne sevgisi, baba sevgisi, kendini güvende hissetmek, aile temaları, kendini sevmek, sevmemek, bunlarla alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz İkiniz ortak olarak ve bu konuda da bunların şifalanması adına bir zamanlamanız olabilir. Belki o yüzden böyle biraz size yavaş ilerliyormuş gibi de gelebilir. Hani karşı taraf sizinle vakit geçirmek isterken, aslında sizinle mutluyken, sizinle huzurluyken, size şans vermek ya da sizin de kendisine şans vermek isterken, hatta güvenli sevginin burası olduğunu düşünürken bir takım ailesel engellere de takılıyor olabilir. Yani ailesinde hep ilgilenmesi gereken, hep çözmesi gereken bir sorun olabilir mesela. O yüzden de kişi hep ertelemek durumunda kalıyor olabilir. Hadi şu zaman yapacağım, hadi bu zaman yapacağım, işte şu zaman doğru zaman gibi. Belki kendisini çok sevildiğini hissetmiyor. Bir özdeğer, bir sevgisizlik eksikliği var. İlla çok olmak durumunda değil, belki biraz vardır. Sevgi temalarıyla alakalı sıkıntılar yaşıyor. Bu siz de olabilirsiniz. Yani çok fazla bu kişi tarafından, el enerji tarafından çok sevilmediğinizi düşünüyor. Kendinizi bazen sevgisiz hissediyor ve bir sorun, bir blokaj yaratıyor olabilirsiniz. Ama burada aslında çok büyük sorunlu bir enerji yok bu arada arkadaşlar açılımınızda. Bunu da söyleyeyim. Yani şu sorunu çözün, hadi bu sorunu çözün gibi çok büyük sorunlar yok kesinlikle. Sadece bir takım kendiliğinden akan süreçleriniz var burada. Onu söyleyeyim. Şimdi Rumi destesinden de seçeceğim. Çünkü iki taraf da birbirini seviyor açık bir şekilde aslında bu açıdan. Ve iki taraf da birbiriyle bir şeyler yaşamak istiyor. Bu net. Karşı tarafın huzuru, sevgiyi sizde bulduğu net. Sizin de aslında her ne kadar yorulmuş olsanız da hala bu kişiye şans verme taraftarı var içinizde, bir durumunuzda. Böyle bir hani vazgeçemediğiniz ya da görmezden gelemediğiniz böyle bir tarafınız olabilir kendi içinizde. Şimdi eril enerjiden gelsin önce Rumi mesajlarımız. Zaten bir büyücü, yani ben bir şeyleri yoluna koymak istiyorum. Hani en başta da bir kılıç prens çıkmış, yeni sayfalardan, yeni düşüncelerden bahsetmiştik zaten hatırlarsanız. Hayatında kendini güçlü hissetmek istiyor. Belki bu kişi hayatında kendini güçlü hissederek güvende hissediyor arkadaşlar. Sevgiden yana bir sıkıntısı varsa hayatta güçlü kalarak ve konumunu kaybetmeyerek yaşamını idame ettirebileceğine dair bir inancı da olabilir bu karşınızdaki insanın. Ama bir takım bitişler de yaşaması gerektiği gözüküyor burada açıkçası ve ay kartıyla biraz korkuları oldu ama nasıl söyleyeyim, Rumi destesinin şöyle bir tarafı da var. Aslında bir bakıma da önceden haber veren kartlar bunlar. O yüzden de bir takım şeylerin aslında aydınlanacağı, mesela gizli kalmış şeylerin açığa çıkacağı, korkuların giderileceği, gün yüzüne çıkacağı. Doğal olarak da bu bitiş dediğim şey tabii ki büyük yıkımlar olabilir. Ama bir düşünce bitişi, hani bir devrim bitişi, kişinin bir ruh halinin değişmesi bile olabilir. Hani çok böyle günlük düşünebileceğiniz bir bitiş de olabilir bu kart.
İkisi yan yana geldiğinde, minare kartı ve ay kartı yan yana geldiğinde ise burada olması gerekeni zaten oluyor oldu ve olacağını da gösteriyor arkadaşlar aynı zamanda. Zaten yıldız burada dilek, niyet, istek ve murat aslında gerçekleşecek. Çünkü karşı tarafın enerjisi zaten bundan yana. Dilek, istek ve murattan yana ve kader çarkı geldi bakın son kartınız. Yani sen kendi talihin ol diyor. Zaten böyle de bir durum var burada. Karşı taraf zaten az çok güçsüz bir kişilik değil. Bu arada onu da söyleyeyim. Kendi hayatında, kendi hayatının tekelini alması için, işte isteklerini kendi kontrolünde gerçekleştirebilmesi için bir yetkinlik kazanması gerekiyorsa da bunu yapma taraftarı olan bir karşı taraf olacak karşınızda aslında. Dişi enerjiden gelsin Rumi destesi. Kılıçların ikilisi. Siz biraz ikilemdesiniz zaten net bir şekilde. Hani akıl ve gönül arasında gidip gelen dişi enerjiler olabilir bu aralar böyle. Kupaların iç olanı gene de karşı taraf size gelsin istiyorsunuz. Duygusal bir şeyler olsun istiyorsunuz. Ve kupaların ası arkadaşlar. Yani siz aslında aşk istiyorsunuz hala. Ve belki de akıl ve mantık arasında, hani duygu ve mantık arasında kalırken belki aşkın, sevginin, yüreğinizin kazanmasını istiyorsunuz ama elle tutulur bir şeyler de kendinize sunamıyorsunuz. Hani devam etmekten yana ya da hala bir şekilde bu durumu içinde taşımaktan yana, ama kupası bize ne diyor Rumi destesinde? Belki de duygusal anlamda bir teklif, bir başlangıç, bir talih, bir şans sizden yana olabilir. Bu konuda yeni bir başlangıç yapacağım bir duruma da gelebilirsin. Kupası Rumi destesinde benim daha çok etkilendiğim bir kart açıkçası. Klasik Tarot'ta da var ama nedense Rumi'de geldiğinde biraz daha bana böyle evrensel sevgiyi hatırlatıyor. Yani hani karşı taraftan ziyade kendi içimizdeki sevginin kazanacağını da bana hissettiren bir kart. O yüzden hepimiz için gene tabii ki her zamanki gibi hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım bugün konuşma destemiz bize neler söyleyecek. Beni olduğum gibi kabul eder misin? İlk mesaj kartımız. Yani <laughs> hani belli ki siz bu kişiyi eleştirmişsiniz arkadaşlar. Açılımın başından beri zaten böyle bir tema var burada. Yani bir şeyleri doğru yapamıyor veya yapması gerektiği gibi yapamıyor. Karşı taraf aslında haksız olduğunu veya sizin doğru söylediğinizi, onu da eleştirdiğiniz şeyin doğru olduğunu bildiği halde burnundan kıl aldırmıyor ama yalnız kaldığında da bunları sorguluyor. Yani bu bile bana bunu hissettirdi açıkçası. Bakın son zamanlarda senin hakkında oldukça fazla düşündüm. Çok fazla düşünüyor aslında. Sana söyleyecek doğru kelimeleri bulamıyorum çünkü haksızım. <laughs> Bir tane seçelim. Tek ihtiyacım olan sensin. Yani kişi ihtiyacının ne olduğunu biliyor. Bu durumdan nasıl çıkabileceğini biliyor. Doğal olarak da hani bir takım şeylerin de farkında aslında. O yüzden biraz daha bu kişiyi kendi halinde zaten bırakabilirsiniz ki zaten sanki dişil enerjiler bana böyle yapıyormuş gibi hissetleri çıkan kartlarıyla. Ama burada dediğim gibi ağır bir enerji yok arkadaşlar. Yani ikiniz de birbirinizle aynı düşünce ve aynı isteklerde gibisiniz de geldi bana aynı zamanda. Bu yüzden bırakın her şey olması gerektiği gibi olsun. Çok da fazla böyle burada kendinizi hırpalamanız gereken bir durum yok bence. Ve dediğim gibi yani ağır bir enerji de yok. Her şey zaten güzel de gidebilir. Daha kolay yoluna için, kiminiz için çok daha kolay yoluna gidebilir, kiminiz için biraz daha yavaş gidebilir ama yani çok kötü şeyler yaşayacağınızı düşünmüyorum ben açıkçası. Dediğim gibi her şey gerçekten hepimiz için hayırlısı olsun. Yani önemli olan kendi içimizdeki sevgiye, sevgi anlayışına, sevme şeklimize bir zarar gelmemesi. Gerisi gerçekten de halledilebilir şeyler. Beni dinlediğiniz için tekrardan hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda sizlerle görüşmek üzere ve hoşça kalın.